Hepinize merhaba akşam istedim. Mega kutu açacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Annemin telefonu başka telefonlarda açtım. Bu arada beni görüyor musunuz? Görüyorsanız like atın ve abone olun. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videodan 5 like gelirse Taşımın yeni serisi geliyor. Evet. Acaba ne yaptım videoya like geldi mi? Oh. Oh my god. Bilmiyorum arkadaşlar, sürpriz oldu bize de. Arkadaşlar büyük kutu açacağız. Çünkü şey geldi dükkanı biliyorsunuz. 35 elmasında da var. Bir kostüm alabiliriz. 35'e. Seriden alalım mı arkadaşlar? Alalım arkadaşlar. Hemen açalım. Tamam arkadaşlar, Selina'yı alacağım. Ne diyorsun Amex? Allah aşkına yap. Tamam anladık, siyah. Siyah mı diyor arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Hasbinallah tevekkeltu alallahi la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Arkadaşlar ben şu an gözümü kapattım. Bunu gösteriyorum. Durun bakın. Gözümü kapattım. Ne çıktı? 3 parlıyor sandım. 5 yazmış. Ne yapalım arkadaşlar bu elmasla? Eğer kostüm alalım diyorsanız like atın. Kostüm neden gelmiyor? Ay kostüm demişim arkadaşlar. Ah, neydi onun adı? Arkadaşlar ben video duraklatıp şunu mu yapsam acaba? Neyse arkadaşlar. Tamam. Hemen bir tane takım arayalım. Zaten maç boş geçse de bir şey önemli değil. Çok önemli değil. Buradan YBH'ye selam olsun.
5% discount on selected items.
Bekle mi arıyoruz? Abi? Takipçi miyim ben? Arkadaşlar pek video atamıyorum. Çünkü okullar açıldı biliyorsunuz. O kural varmış. Ana uyku sandığı var mıydı bizde? Ana uyku sandığı varmış bizde. Neyse arkadaşlar çok önemli değil. Olsun.
Hadi. Sıkılıyorum ama. Artık sıkılıyorum. Bir şey mi geçiyorsun? Go D Go Z O D. Hadi. Akşam bu takımdan çıkıyoruz. Sizi de beklettiğim için özür dilerim.
I smell a rat.
İsmini ver. Wait, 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 wait. Çok kusura bakmayın.
They say she's too wrapped up in herself.
Heh, takımımızı bulduk.
Hashtag haters.
Hadi yes.
For the win.
Ben valla boş boş gezeceğim arkadaşlar. Eksi ne önemli değil.
Nighty night.
Zaten ne istiyorum. Bu hesabı paylaşmak kullanmıyorum. Evet.
Nighty night.
Uy. Uy.
Hey. To sleep, perchance to dream.
Louis. Sen Arkadaşlar düşünseniz boş boş bir anda maç kazanıyormuşuz.
So tired.
Boş boş ben böyle dururken ne sevinirim ya. Hayır, maç kazanamıyormuşuz. Hadi. Yeah. Hayır.
Hey.
Yes. Arkadaşlar.
Nighty night.
Arkadaşlar boş boş maç kazandık ya. Çok iyi, çok iyi. Like atın, size böyle olur. Arkadaşlar burada like atıp abone olun. Zilleri de açın, çok güzel video gelecek çünkü. 15'ti. 10, bu arada 10 abone olmuşsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Evet, yaptık. Hemen çıkalım arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar.
So tired.
Tamam, size ihtiyacım kalmadı. Bay bay. Bismillah.
Neyse. Alışkınız arkadaşlar. Ne oluyor? Akşam ben hep Selina'nı istiyordum. Ay Selina'nı demişim. Ne oluyor? Neyse. Ben şey uykucu sen istiyordum arkadaşlar. Varmış. Bilmiyordum. Aldım git. Oo Nani. Oo kostümü de verdi arkadaşlar. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.